Zekeriya'nın hikayesi, onun ileri yaşına rağmen bir çocuk sahibi olma arzusuyla başlar. Eşiyle birlikte çocukları olmuyordur ve bu durum onları çok üzmektedir. Hazreti Zekeriya, Allah'a yalvararak kendisine bir çocuk vermesini ister. Bir gün Hazreti Zekeriya, ibadet için mabetteyken melekler ona görünür ve ona müjdeli haberi verirler. Allah, Hazreti Zekeriya'nın duasını kabul etmiş ve ona Yahya adında bir oğul verecektir. Bu haberi duyan Hazreti Zekeriya çok sevinir, ancak yaşının ilerlemiş olmasından dolayı şaşırır da. Melekler, Hazreti Zekeriya'yı temin ederler ve ona bir işaret olarak konuşamama cezası verilir. Bu, Hazreti Zekeriya'nın Allah'a olan güvenini ve sabrını sınar. Ancak o, Allah'a olan inancından vazgeçmez ve işaretin gerçekleşmesini bekler. Bir süre sonra Hazreti Zekeriya'nın eşi hamile kalır ve Yahya dünyaya gelir. Hazreti Zekeriya'nın konuşma yeteneği de geri gelir. Oğlunun doğumu, Hazreti Zekeriya ve ailesi için büyük bir sevinç kaynağı olur. Yahya, büyüdüğünde Allah'ın yolunda ilerler ve insanlara doğru yolu gösterir. Hazreti Zekeriya'nın hikayesini beğendiyseniz kanalımıza abone olarak daha fazlasını öğrenebilirsiniz. Ayrıca videolarımızı beğenip paylaşarak bizi destekleyebilirsiniz. Kadir Karahan olarak sizlere doğru ve detaylı bilgiyi ulaştırmak için elimden geleni yapıyorum. Paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Böylece Hazreti Zekeriya ve diğer peygamberlerin hayatlarıyla ilgili daha fazla içerikten haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamlılığını sağlamak için desteklerinizi bekliyoruz. Kadir Karahan olarak sizlere doğru ve detaylı bilgiyi ulaştırmak için elimden geleni yapıyorum.